AK Parti Eskişehir Milletvekili Profesör Doktor Emine Nur Günay kadın girişimcileri ziyaret etti. Kadın girişimcilerden girişim hikayelerini, karşılaştıkları zorlukları ve önerilerini dinleyen Profesör Doktor Günay her bir girişimci hakkında tek tek açıklamada bulundu. Kadın girişimciler açısından uluslararası anlamda da değerlendirmede bulunan Profesör Doktor Günay, OECD'nin girişimcilik verilerinden birisi kadınların iş kurma oranı. Kendi işini kuran insanlar serbest meslek sahibi olarak adlandırılıyor. Serbest meslek sahipleri ise işçi çalıştırmayanlar ve işverenler diye ikiye ayrılıyor. OECD'nin 2020 veya en yakın yıla dair verilerine göre Türkiye'de istihdamda olan kişilerin %8,7'si işçi çalıştırmayan serbest meslek sahibi kadınlar. Listedeki 35 ülkenin ortalaması ise %7,9. Bu alanda Türkiye OECD ortalamasının üstünde yer alıyor. Zirvede ise %21 ile Meksika ve %20,1 ile Şili yer alıyor. Yunanistan %16,2 ile 3. sırada. Son sırada %2,7 ile Norveç ve %2,8 ile Japonya var. Kadınlarımız cesur, çalışkan, becerikli ve kararlı. Devletimizin kadın girişimcilerimize yönelik kapsamlı destekleri var. Bu ikisini bir araya getirdiğimizde gelecek yıllarda bu oranların daha da artacağına inanıyorum. Önemli olan sürdürülebilir iş modellerinin olması. Bu da eğitim ile oluyor. Burada devletimizin yanı sıra üniversitelerimize, STK'lara ve yerel yönetimlere de çok görev düşüyor. Kadın girişimcilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz şeklinde açıklamada bulundu.